Arkadaşlar konumuz ışığın kırılması. Burada gördüğünüz gibi elimizde bir lazer ışığımız var. Lazerle suyun yüzeyine bir ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Burada ne olduğunu görüyoruz. Işığın bir kısmının yansıdığını, bir kısmının da kırılarak diğer ortama geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu geçerken ışık nasıl kırılmış? Işık şu görmüş olduğunuz çizgi arkadaşlar yüzeyin normali olarak adlandırılır. Biz diyoruz ki bu ışık yüzeyin normaline yaklaşarak kırılmış. Eğer hiç kırılmasaydı şu şekilde gidecekti bakın arkadaşlar. Ama böyle kırılmış. Dolayısıyla kime yaklaşmış? Normale yaklaşmış diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer kırıcılık indisini arttırırsak, yani ortamlar arasındaki kırıcılık indisini arttırırsak o zaman kırılma da artacaktır. Bakın şimdi cam yapıyorum bunu. Su yerine cam kullanıyorum ve ışığın daha fazla yön değiştirdiğini, yani daha fazla kırıldığını burada gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Daha da arttırırsak ışık daha da fazla kırılacaktır. Şimdi arkadaşlar açıyı büyütüyorum. Gelme açısı dediğimiz şu açı, bakın yüzeyin normalle yaptığı açı, gelen ışının normalle yapılan açı, yani gelen ışının normalle yaptığı açı, bu da kırılan ışının normalle yaptığı açı. Buna kırılma açısı, diğerine de gelme açısı diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz büyüdükçe bu gelme açısı, kırılma açısı da ne yapıyor? Büyüyor arkadaşlar. Ama her zaman içinde gelme açısı ne kadar olursa olsun az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bu ışının geçtiğini gözlemliyoruz. Bir şey daha burada dikkatimizi çekiyor. Hemen geri alıyorum bakın. Şu anda arkadaşlar şu çizgiye dikkat etmenizi istiyorum. Yani yansıyan ışığın miktarına dikkatinizi çekmek istiyorum. Açı büyüdükçe yansıma miktarı da artar arkadaşlar. Bakın koyulaşıyor, koyulaşıyor ve böylece gidiyor. Yani açı büyüdükçe yüzeyle normal arasında yüzeye gelen ışığın açısı, yani normalle yapılan gelme açısı diyelim, büyüdükçe kırılma açısı da büyüyor ve yansıyan ışığın miktarı da arkadaşlar artıyor. Şimdi hava yerine mesela diyelim ki burada su olsun. Şimdi arkadaşlar suyun kırıcılık indeksi buradan görüyorsunuz 1,33'tür. Camınki 1,60'tır. Cam gene yoğun ortam. Su ise az yoğun ortam. Bu daha çok yoğun ortamdır. Dolayısıyla gene ne olacaktır? Kırıldığında yüzeyin normaline yaklaşarak kırılacak. Evet. Peki ikisi de cam olsaydı arkadaşlar.
Şöyle ikisi de cam olsaydı. Bu durumda yani iki camı yan yana koyduğunuzu düşünün. Bu durumda kırıcılık indisleri arasında bir fark olmadığından dolayı kırılma olayı da gerçekleşmeyecekti. Şöyle tam düz gösterelim. Burada kırılma yok arkadaşlar. Çünkü ortam değiştirildi. Şimdi ışığın kırılmasının sebebi nedir? Işığın kırılmasının sebebi hızının değişmesidir arkadaşlar. Farklı ortamlarda farklı hızla gitmesidir. Eğer bu değişmiyorsa o zaman ne olacaktır? Değişmeyecektir. Şimdi bilinmeyen bir maddemiz olsun burada. Çok bunu arzu etmiyoruz şimdilik. Evet. Bilinmeyen bir maddemiz var arkadaşlar. Şu madde bilinmeyen bir madde. Bunun kırıcılık indisi hakkında fikir yürütmeye çalışacağız. Bakıyoruz nasıl kırılmış. Düz gitseydi şöyle gidecekti. Normale yaklaşmış. Öyleyse bunun kırıcılık indisi, yani şu bilinmeyen B ortamının kırıcılık indisi 1,5'tan düşük olacaktır diyoruz. Orası az yoğun bir ortam olacak diyoruz arkadaşlar. Peki bilinmeyen bir A maddesini düşünüyorum şimdi. Bir A maddesi, şöyle de bunu arttırıyorum bakın. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu durumda ne oldu? Bu durumda yine kıyaslama yapacağım bakın. Kırılmasaydı bu şöyle gidecekti. Nasıl gitmiş? Böyle gitmiş. Dolayısıyla burada arkadaşlar normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Normalden uzaklaşmışsa o zaman bilinmeyen A ortamının kırıcılık indisi camın kırıcılık indisinden yüksektir derim. Bu şekilde arkadaşlar normalden uzaklaşıp yakınlaşmasına bağlı olarak ışığın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ya da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiğini görüyoruz. Şimdi bakın, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama her zaman için ışık geçer dedik. Ama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama her zaman geçemez arkadaşlar. Evet. Bakın şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Heh. Şimdi anca geçiyor burada bakın. Şurada anca geçiyor. Bu arada geçerken de şuna dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Bakın yansıma fazlalaşıyor. Kırılan ışığın miktarı ise azalıyor arkadaşlar. Ve belli bir açıya gelindiğinde artık tamamen yansıyor. Belli bir açıda, açının ötesinde. Bu açıya bir sınır açısı diyoruz. Ancak geçebiliyor bakın. Hani yüzeyi yalayarak gidiyor diyelim buna. Kırılan ışığın yüzeyi yalayarak gidiyor. Bu açıya, işte bu durumda bu gelme açısına biz sınır açısı diyoruz. Çok yoğun ortamda olur bu arkadaşlar. Sınır açısı dediğimiz şey çok yoğun ortamda olur.
Bakın yani kırılma açısını 90 derece yapan açıya biz gelme açısına sınır açısı diyoruz. Sınır açısından büyük bir açıyla gelen ışınlar arkadaşlar az yoğun ortama geçemez. Yani ışığın tamamı yansır. Tamamı yansıdığından dolayı da biz bu olaya ne diyoruz? Tam yansıma olayı diyoruz arkadaşlar. Bakın diğer durumlarda bir kısmı yansıyor, bir kısmı kırılıyor. Ama belli bir sınır açısının ötesinde tamamı yansıyor. O yüzden zaten buna tam yansıma deniyor arkadaşlar. Şimdi prizmalarda bunu bir görmeye çalışalım arkadaşlar. Prizmalarımız var mı bakalım şurada. Evet, prizmalar. Şimdi şöyle bir prizma alıyorum mesela. Ve burada bir tam yansıma olayını gözlemlemeye çalışalım. Bir bakalım, deneyelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan girdi. Normale yaklaşarak kırılacak. Normali çizdim şöyle. Şu normale yaklaşarak kırılıyor. Ama buraya geldiğinde sınır açı çok yoğun ortamda artık. Sınır açısından büyük bir açıyla geliyor ve yansıyor. Çıkarken de arkadaşlar yüzeyin normalini çiziyorum. Normalden uzaklaşarak kırılacak. Bu şekilde kırılıp gidiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar farklı ışık dalga boyları farklı kırılır. Yani kırıcılık indisi mesela biraz önce dedik ki işte 1,5'tur dedik. Havadan cama kırıcılık indisi. Camın kırıcılık indisi havaya göre 1,5. Şimdi bunu söylüyoruz ama arkadaşlar bakın bu bütün renkler için böyle değildir. Yani bu ortalama bir değerdir diyelim. Mesela mor daha çok kırılır. Kırmızı daha az kırılır. Dolayısıyla mesela mor için 1,56 iken örneğin kırmızı için 1,48 olabilir bu. Dolayısıyla da arkadaşlar ben beyaz ışık kullandığımda beyaz ışığın içerisindeki renkler farklı farklı olacağından dolayı, yani bir beyaz ışık tek renk değildir biliyorsunuz. Beyaz ışık tek renk olmadığından dolayı aslında burada renklerine ayrışması söz konusu da olabilir. Bunu yapabilecek miyiz bakalım? Beyaz ışık mı olur? Evet, gördüğünüz gibi burada beyaz ışık kullandığınız zaman arkadaşlar kırmızı az kırılacak, mor daha fazla kırılacak ve ışık kendini oluşturan renklere ayrışmış olacaktır arkadaşlar. Bunu da burada ifade etmiş oluyoruz. Evet.
Şimdi lazer kullanırsak bakın bu şekilde bir yansıma durumu söz konusu oluyor. Evet, burada kırılma oluyor arkadaşlar. Açıyı değiştirerek hem kırılma hem tam yansıma olayı, bakın şurada dibinde ne oluyor bunun? Şu kısmı bakın şurada gelme açısı sınır açısından büyük. Dolayısıyla tam yansıma olayı gerçekleşiyor. Açıyı küçültelim, küçültelim. Bakın şimdi çıkıyor dışarı bakın arkadaşlar. Şurada açı, yansıma açısı gelme açısına eşit olacak. Tam yansıma olacak. Bunun sebebi de nedir? Gelme açısını şöyle normali gösteriyorum. Bakın normalini burada çizdim. Yani şunun gelme açısı sınır açısından büyük. Dolayısıyla da arkadaşlar böyle olduğundan dolayı da yani gelme açısı sınır açısından büyükse tam yansıma olacak. Diğer taraftan dışarıya çıkarken burası çok yoğun ortam, burası az yoğun ortam. Oradan uzaklaşarak yani normalden uzaklaşarak kırılacaktır. Evet. Evet, burada da arkadaşlar bakın rengi değiştirince farklı miktarlarda kırıldığını görüyoruz burada. Şöyle birdenbire yaptığımız zaman biraz daha. Evet. Yani ışığın dalga boyu değiştikçe kırılma miktarı da az da olsa değişiyor arkadaşlar. Bak burada kırıcılık indisi 5.52 gibi bunun, morun 5.52 gibi. Efendim kırmızınınki 1.49 1.50 gibi. Dolayısıyla da az da olsa bir fark olduğunu görebilirsiniz. Hızlarına da bakalım arkadaşlar. Hızlardan kaynaklanıyor demiştik dikkat ederseniz. Evet. 0.67 ışık hızı. Buradaysa yaklaşık olarak bir ışık hızı kadar olacaktır arkadaşlar. Bir ışık hızı havadaki vakumdaki ile aşağı yukarı aynıdır. Bunu da ifade etmiş olduk. Kırılmanın nedeni nedir? Işığın hızının değişmesidir. Farklı ortamlarda farklı hızlarda gitmesidir arkadaşlar. Evet, bu dersimizde özetle ışığın kırılmasından söz ettik. Işığın kırılması hız farkından kaynaklanır dedik ve az yoğundan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak, çok yoğundan az yoğuna geçerken de normalden uzaklaşarak ışığın kırıldığından söz ettik. Aynı zamanda çok yoğun ortamda her zaman için ikinci ortama geçilemeyeceğini söyledik arkadaşlar. Yani <clears throat> Şöyle burada gördüğünüz gibi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişlerde bir sınır açısı olduğunu söyledik. Evet, belli bir noktada yüzeyi yalayarak gidiyor ışın. Bu onun geçebileceği son açıdır. Dolayısıyla buna bir sınır açısı diyoruz. Çok yoğun ortamdaki gelme açısına sınır açısı diyoruz. Bu açı kırılma açısını 90 derece yapıyor dedik. Değerli arkadaşlar, bu tam yansımanın uygulamaları da vardır. Fiber optik kablolar buna bir örnektir. Ayrıca ışığın renklerine bağlı olarak farklı ışık renklerinde farklı kırıcılık indisleri olabileceğini söyledik. Onu da söyledik. Bunlar azdır ama arkadaşlar eğer siz farklı renkler kullanırsanız farklı ışık renkleri farklı kırılacaktır. En fazla mor kırılır, en az da kırmızı kırılır. Dolayısıyla da eğer siz beyaz ışık kullanırsanız o durumda da arkadaşlar beyaz ışık kullandığınız bir durumda ışık renklerine ayrılır dedik. Bir sonraki dersimizde yine PHET simülasyonları eşliğinde derslerimize devam edeceğiz.